Ömer Nasuhi Bilmen ne diyor? Bu az önce okuduğum Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin şeyiydi. Diyor ki, insanın bütün yaptıklarını ve yapacaklarını Allah Teala'nın bildiğine iman edilir diyor. Yaptıklarını ve yapacaklarını Allah'ın bildiğine iman edilir. Peki buna delil ne? Delil olarak şu ayeti getirmiş. Mülk suresinin on dördüncü ayeti. Elâ ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Yaratan bilmez mi? Allah Allah. Ya yaratan bilmez. Yani sen ben bir şey yapmış olurum, ben yaptığımı bilmiyor muyum demez misiniz? Ya yaratan bilmez mi kelimesi buna delil olur mu? Allahü Teala yarattığını elbette ki bilir, bilmez olur mu? Ama siz buna geleceği, geleceği bilir diye delil veriyorsunuz insan fiillerinden. Ama Allahü Teala ne diyor? Bak burada yalandır diyor, işte az önce okuduğumuz ayette böyle şey mi olur diyor. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Peki şimdi irade konusunda ne diyor Ömer Nasuhi Hoca? Allah Teala irade sıfatıyla sıfatlanmıştır. Onun iradeyi buyurduğu şey mutlaka olur. Öyle mi? İrade ettiği şey mutlaka oluyor mu? Ya Allah rızası için, yani şu kitaplarla yetişiyor bu Müslümanlar. Bir de az önce verildiğim, verilen meali gördünüz. Şimdi millet hep bana yükleniyor. Hocam bir an önce meal falan. Ya kardeşim, biz bu yanlışları çıkarıyoruz, bir başka ekip de meali yapar. Ya bu bir insanın gücü sınırlıdır. Yani hep söylüyorum, büyük bir ekip işi bu. Böyle üç beş kişinin yapacağı bir iş değil ki. Koskoca belki on üç on dört on üç asırdır diyelim, on dört demeyelim. on üç asırdır meydana gelmiş olan tahribatı üç beş kişi nasıl düzeltecek? Ama çok şükür ki Cenab-ı Hak çok büyük yardım ediyor da bunları ortaya çıkarıyoruz. Hamdolsun.